Şimdi şöyle harita üzerinde de kısaca bir göstereyim geçtiğimiz yerleri. Şurası Korint kanalı. Buradan çıktık. Şuradaki adaya vardık. Şuradaki adaya geldik. Bu adada bir gece konakladık. Ondan sonra yolumuza devam ettik şöyle. Şuradaki adaya geldik. Kitnos. Şu Kitnos'un şehir merkezindeki büyük taş iskeleye bağlandık. Bir gece de orada geçirdik. Buradan şuradaki Mikonos adasına geçmeyi düşünüyorduk ama Ömer Bey ve Aynur Hanım orayı daha önce ziyaret etmişler. Dolayısıyla şuradaki adaya, Paros'a geldik. Dün akşam Paros'ta kaldık. Şuradaki limanında. Önü kayalıklar var. Gerçi çok iyi haritalanmış. Hem elektronik haritalarda ve tabii ki resmi kağıt haritalarda da, pilot kitaplarda da gayet detaylı bu girişi anlatılmış, gösteriliyor. Herhangi bir sıkıntı yok ama biraz dikkatli olmanız lazım. Kırmızı yeşil şamandırayı izleyerek girin. Girişte kırmızı iskelemizde bırakıyorduk. Bir de tam şu limanın orta kısmında Isolated Danger Mark var. Kırmızı siyah olan, üzerinde çift siyah küre bulunan, gecede iki kere beyaz çakan tehlike şamandırası var. Ondan da uzak geçin. Güneyinden ya da kuzeyinden geçmeniz fark etmez. Oldukça yoğun bir feribot trafiği var. Büyük gemiler, yolcu taşıyan, yolcu ve araba taşıyan. O trafiği de gözettiğinizde sıkıntısız gelebilirsiniz. Gayet güzel bir demir yeri. Kıyıdaki taş iskeleye de bağlanma imkanı mevcut. Şimdi pilot kitaptaki portolon seviyesindeki haritalar üzerinde de biraz konuşalım.
Şimdi şurada tam Ege'nin ortasında iki tane büyük ada vardı. Batı tarafında olan Paros Adası. Biz geceyi burada geçirmiştik. Sabahta dokuz gibi buradan yola çıktık. Şurada e, giriş şamandıraları ve tehlike şamandırası ile ilgili biraz konuşmuştuk. Kayalarla ilgili. Şu pilot kitapta biraz daha detaylı bir ölçek var. Onun üzerine de bir daha göstermiş olayım. Bakın şurada döküntüler var, kayalar. Şurada var, şurada var. Ama dediğim gibi bunlar haritalarda gayet net bir şekilde gözüküyor. Şurada var bir döküntü biraz açıkta. Işıksız. Herhangi bir ışığı yok. Ona dikkat edin. Fazla yakın geçmeyin bu burunlara. İşte derinliği takip ederek geldiğinizde girişte kırmızıyı iskele tarafınızda bırakacaksınız. Yeşili sancak tarafınızda. Tam ortada şurada bir tane de tehlike işareti var. Onun da kuzeyinden ya da güneyinden geçebilirsiniz. Eğer güneyinden geçerseniz şuradaki feribot trafiğine dikkat etmeniz lazım. Şurada bir feribot iskelesi var. Benim tavsiyem girişte kırmızı şamandırayı iskelenizde bırakıp şamandıraya yakın girin. Koyun kuzey sahillerini kullanarak çok da fazla burunlara yaklaşmadan şu demirleme alanına gelin. Burası gayet güzel bir demirleme alanı. Rahat, geniş bir yer. Şuradaki iskeleye de bağlanmanız mümkün. Sabah işte dokuz gibi buradan çıktık ve adanın kuzeyindeki şuradaki koylara geldik. Burada da güzel demirleme yerleri var. Aynı zamanda küçük bir çekek yeri var. Yani karaya teknelerin alındığı, öyle fazla da bir imkanları olmayan ama ufak tefek işlerinde yapıldığı gördüğüm kadarıyla bir bölge burası. Demirlemeye de gayet uygun. Ama ne bu ikinci demirlediğimiz kısa süreli yola devam etmeden önce demirlediğimiz bu kuzeydeki koy, ne de limanın olduğu koy sert kuzeyli rüzgarlar söz konusuysa yeterli koruma sağlamayacaktır size. O yüzden kuzeyli sert rüzgarların olduğu durumlarda bu koylarda gecelemek için biraz dikkatli olmalı, ince ince plan yapmalısınız.
Şimdi şu ikinci, şu an demirlediğimiz koyda detaylı bu haritada gözüküyor. Şuradan geldik. İçeri girdik. Şuraya demirledik. Gayet güzel. Dediğim gibi şu kısımda da üç beş teknelik, fazla geniş imkanları olmasa da bir çekek yeri mevcut.
Şimdi buradan devam ediyoruz. Şimdi az önce çıktık, yaklaşık yarım saat, bir saat önce. Buradan şöyle devam edeceğiz. Şuradaki adaya bu gece konaklamak için burayı seçtik. Limanı şurada. Amorgos Adası. Bundan sonra da muhtemelen şuradaki adaya, Astypalaia Adası'na uğrar, bir gece de orada kalır ve son durağımız Kos'a devam ederiz. Bakalım, belki de buradan direkt Kos'a geçer, Kos'ta birkaç gün geçiririz. Ona henüz karar vermedik. Durum bu şekilde. Şu an hedeflediğimiz adadan kuş uçuşu desek, şöyle açayım. Kos'un şu kısmında, Türkiye'ye yakın kısmında limanı. Orada kalacağız. Orada çıkış işlemlerimizi yapacağız Yunanistan'da. Yaklaşık olarak bu gece kalmayı planladığımız Amorgos Adası'ndan direkt Kos'a bile gitsek yetmiş beş millik yol. Bir günde rahat rahat kat edebileceğimiz bir mesafe. Durum bu şekilde. Artık Türk karasularına yaklaştık. Türk karasularında da muhtemelen Kos'tan Yunan çıkışımızı yaptıktan sonra güneye doğru seyrimize devam edeceğiz. Bildiğiniz üzere varmak istediğimiz yer Fethiye, Ece Marina. Herhalde önce Datça'ya uğrarız. Ondan sonra bir Hisarönü Körfezi'ne, Yeşilova Körfezi'ni dolaşarak geliriz güneye. Ondan sonra da Fethiye tarafına rota tutarız. Durum bu şekilde. Artık e, seyahatimizin sonlarına yaklaşıyoruz. Oldukça büyük kısmını tamamladık. Seyahatimiz sonlanana kadar, Fethiye'ye ulaşana kadar sizi böyle ara ara bilgilendirmeye devam edeceğim. Videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.